Kule tamamlanıp onu bulduğumuzda hepimiz için yepyeni bir çağ başlayacak. Baba, seni gökler aldı. Seni oradan alacağım baba.
Biraderim Kumo dost yanlısı bir adamdı.
Zaten hep iyi niyetinden kaybetmedi mi? Yıllar yıllar önceydi. Taş devrinin ilk yıllarıydı. Fakirdik ama mutluyduk. Şimdi dutluk olan yerlerde bile hiçbir şey yoktu. O gün gökten demir bir yuvarlak indi.
Demir mi?
Belki de. İçinden bize benzeyen ama bir yandan da benzemeyen iki mahluk indi. Gülüyorlardı. Bize bir hediye verdiler. Babam Kumo yaşadığı yokluk yüzünden uygun bir hediye bulamadı belki. Elinde ne varsa onu verdi. Kızdılar. Bize el hareketi çekip o alete binip yükseldiler. Büyük Kumo onları selamlarken çok kötü bir şey oldu. Babam yoktu artık. Bütün hırsımızı o hediyeden aldık. Vurduk, vurduk, vurduk.
İşte o günden beri yeniliğe kapalıyım. İcada karşıyım emmi.
Beyler bu Mel Gibson'ın filmi gibi olmasın kafa kesmeli falan. Tanrılar kurban istiyor falan olmasın ha. En sevmediğim şey.
Taşkolar! Birazdan kuleye çıkacaksınız. Büyük Kumo'yu görüp aşağı indirenlerin canı bağışlanacak. Kendisine yeni imkanlar ve cilalı taşlar verilecek.
Güzel. En azından bir level atlarız. Cilalı taş süper abi. Bana.
Taşkoların dansı başlasın.